ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Bir gün sahilde, yine bir küçük yalı sahilde bir emmaruf yaparken elinde pitbull tarzı bir köpekle bir elinde de bira bize göstere göstere içiyor. Biz de orada yanındaki çocuklara anlatıyoruz. Bizim etrafımızda dolanıyor. Hani bana da bir anlatın da ben size bunun cevabını bir vereyim tarzında. Ben de hocamızı dikkatini çekmemiş uyardım. Dedim ki hocam bu gence şu an anlatmamız uygun olmayabilir. Elinde de şu köpek var. Münakaşa halinde köpek belki bize saldırabilir diye yapmadık. Neyse hızlı bir şekilde marufu yaptık. Arabamıza bindik gittik. Bir hafta kadar geçti. Tekrar o bölgeye, o sahilde, o cepler var böyle sahilde. Orada tekrar maruf yaparken bu çocuk buradalar diye iki tane <laughs> iki kişiler motorda dur dur buradalar hocalar dedi. İndi o arkadaki o elindeki o pitbull köpeği olan çocuk. Koşarak geldi. Hocanın eline sarılmaya başladı. Şimdi biz dedik ya bunlar bize bir zarar verecekler falan. Deyince hocanın eline sarılıyor. Hocam beni affedin ne olur sizden özür diliyorum. Hoca dedi ki ne oldu? Dedi hocam hatırlıyor musunuz beni dedi. Bir hafta önce burada dedi elimde dedi alkol şişesi vardı. Siz dedi bana bir dedi hani temas etseydiniz size dedi zarar verdirecektim dedi. E ne oldu? Hocam sizden sonra dedi yarım saat dayak yedim dedi. Allah Allah nasıl oldu ya? Biz de şaşırıyoruz. Onlar bizde keramet var zannediyor. Bizi öyle zannediyor. Biz de onların bu yaşadığına şaşırıyoruz. Mevla Teala işler yapılıyor. Kullar merakla izliyor yani. Senaryolar yazılmış. Yoldan giderken karşıdan 8-10 kişilik bir genç grubu geliyor. Bu da elinde köpekle o genç grubun arasından yarıp hani onları sağa sola dağıtıp içinden geçecekken sen elindeki köpeğe mi güveniyorsun diye bunu alıyorlar. Bir 15-20 dakika. Diyor ki hocam size diyor öyle buğz edince bunu diyor Mevla Teala bana yaptı. Ne olur beni affedin. Ben alkolü de bıraktım. Her şeyi bıraktım. Namaza başlayacağım diyor. Yani bu bizim anlattığımız bir şeyle olduğu iş değil. Ama Mevla o yolda hepimizi mutlaka görmek istiyor. Ben özellikle söylüyorum. Yani hocamızdan da Allah razı olsun bu hizmetleri çok destekliyor. Mevla Teala bu medreselerimizin de sayısını artırsın. Yani mutlaka esnaf abilerden şunu rica ediyorum. Bu hocalarımızın işi değil. Yani ayet-i cellede Estaizu billah Kuntum hayra ummetin uhricet linnâs te'murune bil ma'ruf ve tenhevne anil münker buyuruluyor. Yani siz çıkarılmış, gönderilmiş en hayırlı ümmetsiniz. Ne sebebiyle? İyiliği emredersiniz, kötülükten nehyedersiniz. Yani siz iyiliği emretme ve kötülüğü nehyetme anlamında en hayırlı ümmetsiniz.